Merhaba arkadaşlar. Bugün Gale'la bütün maçları oynayacağız. Elmas kapmacaya girdik değil mi? Evet. Az önce hesaplaşmadaydım da. <laughs> Direkt. Neden kızdı bu?
Old Gale's gonna make it snow.
Arkadaşlar yanımdakiler falan on seviye gelecek. Tabii ki de. Çünkü ben on seviyeyim. Arkadaşlar bir de yıldız gücü olmayan karakterler on seviye olmuyor. Bir şey itebildim mi? Hiçbir şey yapmamışım ultiyle. Arkadaşlar Tiki, Tiki niye seçtik ki Tiki? Abi elmas daha lazım bize. Hadi.
Oh, Gale, you gosh darn.
Alamadık. Hala dokuz elmasımız var ve gitti. Bir elmasımız oldu.
Slow and steady wins the race. Hold on to your hats. Wowza!
Evet, bu maçı kaybettik.
No rest for the wicked.
Şimdi çift hesaplaşmaya girelim.
No rest for the wicked. <laughs> Oh, Gale, you silly sausage. Don't blame me. I just work the best I can. Kids today. No rest for the wicked. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bu maça girelim.
I'm a coming, I'm a coming. Oh, Gale, you silly sausage.
Ne işe yaradı bu trambolin? Evet, kaleye böyle girmemize yaradı.
Dagnabbit, I'm just gonna rest here for a minute. I'm a coming, I'm a coming. Oh, Gale, you silly sausage. What does this button do? Jeez Louise. Gosh darn. I'm a coming, I'm a coming. I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> Ah, shoot. What does this button do? Down I go. I go.
Arkadaşlar golü oradan nasıl attı? Ama yıldız güçleri yokmuş.
You showed 'em, Gale.
O da aslında dokuz seviyeymiş ama yıldız güçleri yokmuş.
Showed 'em all. Off I go.
Yanlış yere girdim ya. Kuşatma.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar bakın bu Noel Baba Mike'ın arkasında şey şey var. Nani. Nani kafası işte. Nani gelmeden herkes Barley kafası falan diyordu ama Nani, Nani o. Yani orada Nani var.
Well, blow me down.
Keşke yıldız güçleri olmadı. Ya o seviye.
Slow and steady wins the race.
Öyle beraberlik yok. Yok beraberlik değil, yok değil.
Hold on to your hats.
Aa, o da. Ya ne yapıyorsun? Bunun yanına uçarak gitti ya. Aa. Şu, şu an kuşatma robotu bizimse şanslıyız. Aslında çok şanslı değiliz.
Gale still got it.
Oo arkadaşlar on seviye gelecek. on seviye, on seviye. on bir seviye mi? Oo, on üç. on dört mü? Arkadaşlar bakın robot şimdi mor gözükecek. Oo çok hızlı ama. Bunu bilmiyordum. Bırak. Bırak. Oo çok güçlü. <laughs> Bitti maç. <laughs> Kolaydı. Çok zor değilmiş ha.
Gale left to tell the tale. I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar bakın bu arada çok zor. Baksanıza üç tane yer var. Yani üçümüzün bir yere gitmesi lazım. Benim yöntemim böyle.
No rest for the wicked.
Anam karşıda kim var? Karşıda Türk biri var mı acaba? Mati yazıyormuş. O ne ya? O Türk ismi değil. Arkadaşlar mükemmelsiniz. Hiç oynayamıyorsunuz diye onu yolladım.
Oh, Gale, you silly sausage.
Aa, üçü de bir yere gidiyor. Onlar orayı tamamlamış zaten. Hadi ya.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Arkadaşlar onlar, onlar öndeler.
Oh, that sparks. Gosh darn.
Ya bizim tek gitmemiz gereken bir yer var. Oraya da bir türlü gitmiyoruz. Kaybettik. Arkadaşlar adamlar yüzünden kaybettik. Şu gideceğimiz yere gitmediler.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar bakın bana Carl çıktı kutudan. Çok kötü bir karakter. Güçlü ama ben Jacky istiyorum. Şimdi de bunu oynayacağız. Çünkü bunu oynayamıyoruz. Power Play maçlarım bitti. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılabilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada biri katılmış. Küfür etmiş. Ben zaten onu çok kere bildirdim. Oyundan bağlanıyordur onu. Onu siz umursamayın o adamı. Niye ben buraya girdim ya? Dur. Yazı yazma yere girdim yanlışlıkla. Kulüp. Şimdi, şimdi buraya gireceğiz. Tüccar Gale ile. Gale Gale. Arkadaşlar bir de Tüccar Gale'da bir bug var. Bu bug nasıl deniliyorsa işte.
Off I go.
Bug. Bu. Bilmiyorum. Bazı kişiler bug diyor, bazı kişiler bug diyor, bilmiyorum. Şuradaki binanın yıkılmaması lazım. Aa şuradaki. Dur.
What does this button do?
Ya yapamadık. Sürekli orada takılı kalıyordu arkadaşlar. Yapamadık. Of. Arkadaşlar yok artık. Çok uzaktan bile bana yetişiyor ya.
Down I go.
Arkadaşlar bir de ne yaptığını görüyor musunuz? Hiç şeye de kullanmadı. Bu tam bir noob. Arkadaşlar bir de bakın donmadı.
Hold on to your hat.
Aa dondu iki saniye.
Down I go.
Arkadaşlar nasıl bana iki kere vurdu da öldüm? Zaten bizim bu ustayı tamamlamamız zor.
Off I go. Old Gale's gonna make it snow.
Evet, bunu da kaybettik.
Slow and steady wins the race.
Arkadaşlar bakın Surge hala gelmedi. Normalde normalde şurada gözükmesi lazımdı Surge. Sadece profil, foto, profil fotoğrafından. Ama gözükmedi. Yani Surge gelmedi bakın otuz, otuz yedi hala. altı dakika kalmış Surge gelmesi iyi. Bay bay arkadaşlar.